Evet arkadaşlar, ilk YouTube videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendimizden biraz bahsetmek istiyoruz. Ee, ilk önce ben başlayayım. Değil mi kocam?
Evet, sen başla.
Bayanlar önden. yirmi dört yaşındayım. Adım Zehra. Soyadım normal eskiden Güneş'ti ama şu an e, kocamın soyadını <laughs> kullanıyorum. Şimdi e, ben İstanbul'dan...
Katıldın yeteneksizsinize. Beatbox yapacağım.
<laughs> Ben konuşamıyorum. Ben... E... <laughs> Sinirim bozuldu. E, normalde İstanbul'da yaşıyordum. Evlendikten sonra Aksaray'a taşındık. E, Semih de o söylerse anlatır. E... <laughs> Adana'dan geldi. <laughs> Tamam, söyleyeyim söyleyeyim. Adana'dan geldi arkadaş.
Söyle işte, ne olacak?
on üç yaşıma kadar normalde babam e, imam olduğu için köylerde falan yaşıyorduk. Düzce'de falan yaşamıştım. Sonra İstanbul'a taşındık. E, sonra ben kurslara başladım. Hafızlık yaptım ilk önce. Çarşaf giydim. sekizinci sınıfın karne günü çarşaf giymiştim. E, hafızlığımı yaptım. Onu da bir buçuk yılda bitirdim. Çok çalışıyordum gerçekten. Bununla alakalı çok fazla soru soruluyor. Onunla da alakalı ayrı bir video çekeceğim. Nasıl çalıştığımla alakalı. Ve e, Arapça okudum. Zaten Arapçam bittiğinde de on sekiz yaşındaydım. İki yılda e, anaokullarında öğretmenlik yaptım. Sonra bu süreçte kazandığım parayla e, kendi markamı kurdum. Kendi markamı kurduktan sonra da bir firmayla birlikte çalışmaya başladık. Bir yılda oradaki atölyede çalıştım. Orada böyle atölye falan kurduk. E, bir plazadaydı ve e, plazada çalışıyordum. Yani çok heyecanlıydı ve şu zamana kadar öğrendiğim yani şeylerin çoğunun yarısını belki de oradan öğrenmişimdir. O bir yıl bana çok fazla şey kattı. E, ve bir kozmetik markasıydı. Bakım ve kozmetik markasıydı. Şöyle hem kozmetik alanda hem de e, bakım alanında işte hem de insan ilişkileri hakkında, marka marka nasıl yürütülür, markalarla nasıl konuşulur hakkında hani oradan çok fazla şey öğrendim.
Daha açıklayıcı konuşuyorum. Hı.
O yüzden bana çok güzel bir deneyim oldu. Orada devam etmek istiyordum ama e, nasip İstanbul'da e, paran olsa vaktin yok, vaktin olsa paran yok. Biz de Aksaray'a taşınmaya karar verdik. E, Adana'da, Semih de Adana'dan <laughs> geldi. Anlatayım, şu kısmı anlatayım geçeceğim.
Anlatalım.
Semih de Adana'dan geldi.
Ben de değil.
Ben de Adana'daki sıcağı istemiyordum. O yüzden ikimizin ortasında bir yerde Aksaray'da karar kıldık.
Ben de istemiyordum bu arada.
<laughs> Çok sıcak, ben oraya gelemezdim yani.
Adana'daki sıcağı ben de istemiyordum. Aşırı sıcak.
Bu şekilde, hayatım bu şekilde geçti. Şimdi sen başla.
Şimdi ben eee, Adana'da doğdum. Adana'da büyüdüm. on üç yaşına kadar. Eee Sinanpaşa'daydık aynen. on üç yaşına kadar Sinanpaşa mahallesindeydik. Ben on dört on beş yaşındayken Yavuzlar'a geçtik. Yavuzlar'da zaten Sinanpaşa'nın bir arkası oluyor hemen.
Yani çok tehlikeli sokaklarda büyümüş bu çocuk. Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, tehlikeliyimdir yani. Bayağı tehlikeliyim. Çok aşırı tehlikeliyim.
Tehlikeliyim kızım, anlasana.
Tehlikenin içinden geliyorum vallahi.
sekizinci sınıfta. Yani senin karne gününde çarşaf giydin ya, ben de işte o şey e, TEOG'a aynen TEOG'a hazırlanırken dedim ki lan ne yapayım, hemşire olayım dedim.
Dönüm noktası.
Sağlık mesleğe gittim ben. Sonra yavaş yavaş konuştuğumu şey yapma. Ben de konuşamıyormuşum.
Aksın gitsin.
<laughs> Dümdüz hava ya, aslında akmak gitmek lazım.
Aksın gitsin.
Sanki önümde beş yüz altı yüz kişiye konuşuyorum sanki.
Ak git ya. <laughs> Mülakata katıldık şu an.
Neyse. Evet, ölülerimi de şöyle dursun da. Şeyde gibi hissettim kendimi.
İlk videonun şeyi olmaz. Sorun olmaz kocam, merak etme.
Aynen. Kendimi Milli Savunma Üniversitesi'ndeki mülakattaki anım gibi hissettim. Ha, onu da anlatayım bak.
Evet.
Dedim lan Anadolu Lisesi'ne geçeyim işte.
Lan deyip durma. <laughs>
<laughs>
Neyse küfürbaz zannedecek.
Yok be. Lan diyorum sadece. En büyük küfrüm lan. Değil mi? Ya Anadolu Lisesi'nde devam ederken hemşire olayım dedim. Sonra bir anda askerlik damarlarım fırladı dedim lan Milli Savunma Üniversitesi'ne gideyim.
Abisi asker de.
Subay olayım dedim. Subay olmak hayalim vardı. Sonra e, subay olmamı kendisi istemedi. Ben mülakatları falan her şeye geçtim. Sağlık mülakatını da geçtim. Benim için basitti yani.
Bizzat yeni tanışmıştık ve e, bir konuşalı üç ay falan oluyordu ve ben istemedim ve istemediğim için yapmadı.
Evet.
Hocam teşekkürler.
Aynen. Aslında o üç ay sonra tanışmış olsaydık direkt subay olarak tanıyacaktı beni. Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'ta dört yıl boyunca e, yurt, okul ve K Y K yemekleri derken zehirlenmeden dört yılımı atlattım. Bu şeyler davalık oldu. İğrenç yemekleri vardı.
Tamam tamam. Bayağı zorlu bir yaşam stili.
Pişmemiş, pişmemiş etler, pişmemiş tavuklar, kıl, tırnak bilmem ne derken neyse işte.
<laughs> Bir şekilde geldik bugünlere.
K Y K yemekhanesi lan ne biçim yemekhaneydi bana var ya. Çok çok şey kattı.
Neyse.
Sadece annemin yemeğini yiyordum. Şimdi bütün yemekleri yiyorum yani. Çin yemekleri, Asya yemekleri hariç hepsini yerim. Sonra K P S S sürecine girdik. seksen beş nokta altı aldım. İlk beş yüzdeydim o zaman. İlk beş yüz on üçüncü oldum hatta. Ben iki bin yirmi dörtte atandım Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi'ne.
Ya son anda biz o kadar böyle stres olmuştu ki artık atanamayacak, atanamayacak, atanamayacak.
Aynen lan, ne zaman atanacağız, ne zaman atanacağız?
Ve o kadar çok çalışmıştı ki sekiz ay boyunca geceli gündüz, yani böyle günde belki bir saat bile konuşmuyorduk.
Evet.
Sürekli arkadaşlarıyla birlikte çalışıyordu ve arkadaşları da Allah'a şükürler olsun ki atandılar.
Aynen.
Gerçekten çocuklar çok fazla emek vermişler gerçekten hepsi de.
Hepimiz atandık. Evet evet. Çok iyi hazırlanmıştık. Eylül, Ekim, Kasım derken Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan'da mı atandım?
Mart'ta. Mart'ın.
Mart, Mart'ta belli oldu, Mart'ın dördünde. Ayrıntı vermiyorum fazla. <laughs>
<laughs>
Nisan'ın da on yedisinde şak diye burada göreve başladık. İyi ki burayı seçtim. Ünzile abla sağ olsun. Onun sayesinde.
Ona da selam.
Yoksa Niğde'yi seçecektim.
Niğde'de bir çöl gibi arkadaşlar.
Aynen.
İnternette Aksaray'ın fotoğrafları da kötü ama Niğde'ninkiler daha da kötü gözüküyor.
Ya şey böyle işte.
Ama Aksaray hani
Alışveriş merkezi olsun, gidelim, gezelim, eğlenelim, gezeceğimiz yerler olsun diyordum. Allah'tan böyle bir hata yapmış.
yalan.
<laughs> Yalan söylüyor. Ben ben alışveriş merkezi kültürü olan bir insanım. Sen seversin sevmezsin, o senin bileceğin iş.
Şimdi İstanbul'dan geldiği için onun için de zor tabii ki. İstanbul'dan Niğde'ye bir anda bir yani milyarderlerin milyarderin binardere dönüşmesi gibi bir şey.
<laughs> Yatay geçiş. <laughs> Bebekler. Şimdi arkadaşlar ben size soru cevap yaptım. Ee, onunla sormak istediğiniz şeyleri sorun dedim. Ee, bizim nasıl tanıştığımızı çok merak ediyorsunuz. Şimdi o konuya geleceğim. Videoyu bu yüzden izliyordunuz değil mi? Şimdi o konuya bahsediyorum.
Nasıl tanıştık? Ben buranın insanıymışım.
Tamam. Yer değiştirdik.
Evet.
Eşim rahat etmedi. Ben kursa bir gün kilo vermeye çalışırken yine ip atlarken ayağımı kırdım. Ayağımı kırdığım için de evde üç ay falan dinlenmem gerekti. Kursta çünkü ayağım kırık, hani kolum kırık olsa kursa gidersin, ayağın kırık olunca hiç çekilmiyor. beşinci kattan aşağı in falan filan. Sonra e, ben bir blog hesabı açtım. Normalde ondan önce hiçbir sosyal medya hesabı kullanmıyordum. E, zaman ayırmaya da vaktim de yoktu, bilgim de yoktu.
Tumblr'da.
Aynen Tumblr'da bir blog hesabı kurdum. Orada da böyle e, fotoğrafımı paylaşmadan sadece yazılarımı paylaşıyordum. Semih de aynı şekilde fotoğraf paylaşmıyordu. Sadece profilde bir fotoğrafı vardı, o da arkası dönüktü falan. Sonra Semih'in yazıları, bizim benim yazılarım, birbirimizi böyle sürekli hani yazılarımızı beğeniyorduk. Normalde benim o döneme kadar e, hiç böyle konuştuğum biri de olmamıştı. Bunu gerçekten canı gönül rahatlıkla söyleyebilirim. Sonra Semih'le bir şekilde konuşmaya başladık ve biz orada tanıştık. Yani hani e, bir arkadaş vesile olmadı yahut da e, görücü usulü de olmadı. Biz orada tanıştık ve ben İstanbul'da yaşıyordum, Semih Adana'da yaşıyordu. E, ve bu aslında bir yandan da bizim için bir nimet oldu bence. Çünkü aramızda sürekli bir sınırlar ve mesafeler vardı. Dini açıdan da o yüzden çok çok mutluyum. Yani tabii ki de daha da iyisini yapılabilir, yapabilirsiniz. Ama bizim için iyisi olan buymuş. Hakkımızda hayırlısı buymuş. Yani kaderimiz buymuş. Biz bu şekilde yaşadık. Onu da size paylaşmak istedim.
Evet.
Çok fazla soruluyordu çünkü. Mesela yılda bir görüştüğümüz oluyordu. Onda da mesela tarihi mekanları falan geziyorduk.
beş yılda beş yılda beş defa görüşmüşüzdür. Beşinde de beşinde de şey yani e, sen ben bir arkadaşın.
Altı da olabilir. Aynen o tarz geziyorduk yani.
Kardeşine gelmiş miydi bir gün?
Bir, aynen bir kez kardeşim falan da gelmişti. Bu şekilde görüşüyorduk. Görüşmemizi merak edenler, nasıl buluştuğumuzu merak edenler de vardı. O yüzden paylaşmak istedim. Ondan sonra bana...
Aslında bunlar gizliydi şu an.
Hı?
Gizliydi aslında bu buluşmalar da.
Bu, bu bilgiler gizliydi.
<laughs> Şu an kendimizi ifşa alıyoruz.
Şu an ifşalandık. Aynen. E, bana uzak mesafe ilişkisiyle ilgili sorular soruyorsunuz. Nasıl geçinebildiniz, nasıl kavga etmiyorsunuz falan diye. Aslında arkadaşlar şöyle, bir insanla mesela üç yahut da dört ay konuştuğunuz müddetçe zaten o insanın size güven verdiğini anlayabilirsiniz ya da vermediğini. Şimdi belki, belki mantıklı bir insansa, sizin kafanıza yatıyorsa, idealleri sizin aynıysa.
Ya mantıklı bir insan. Bak altı ayda en fazla altı ayda ne olduğunu anlar. Evlenir yani altı ayda bir insanla evlenir.
Yani ne olduğunu az buçuk anlarsınız yani.
Öyle dört beş yıla falan gerek yok.
Bilmiyorum, bazıları çok hani böyle e, çapraz ilişkilere girip daha farklı şeyler yaşıyor olabilirler. Ben o tarz bir şey yaşamadım. Benim ilk sevgilim Semih'ti. Semih'in de aynı şekilde bendim. Çünkü ikimiz de mantık çerçevesinde olan insanlar olduğumuz için konuşurken bile ben hatta Semih'ten bir yaş büyüğüm ve bunu da
Aynen. Ben evlenmeyeceğim insanla konuşmam diyordum yani o şeyle. Ee, ne denir ona?
yani kafa yapısı birbirine yakın olunca insan uzaktan da olsa bekleyebiliyor.
Ben sevgili niyetiyle falan evlenmeyeceğim insanla sevgili niyetiyle falan konuşmam diyordum ki.
Bu şekilde oluyor. Yani Rabbim bizi birbirimize kalbimizi ısıttı ve birlikte olduk yani bu şekilde.
Aynen.
Ve hani mesela e, şimdi nasıl güvendiğini, nasıl seçtiğini, nasıl doğru insan olduğunu anladın diyorsunuz. Bir insanın mesela idealleri, hayalleri, başta size kurduğunuz hedefler yani hani baştan belli oluyor. Mesela bazı insanlar var, e, bana yazanlar oluyor ve bu konuda size açık konuşacağım. Çünkü insanları doğru yönlendirme yapmak istiyorum. Ailevi sorunlar yaşayıp evlenmeye çalışan insanlar oluyor. Sonra hani zorlandığı için evlenmek isteyenler oluyor, hayattan zorlandığı için. Yahut da karşı tarafı sadece çok sevip sadece sevdiği için evlenenler oluyor.
Mantığı olmadan.
Ama mantık olmadan. Ben benim için yüzde elli sevgi ise yüzde elli mantıktır yani.
Sonra o sevgi bitiyor.
Hani hepsi eş değerde gitmeli. Mantığıma yatmayan biriyle birlikte olmam. Ve e, bana gelecek vaat etmeyen birisiyle de birlikte olmazdım. Semih de aynı şekilde. Yani gelecekten kastım para, mal, mülk değil. Şu an mesela kirada oturuyoruz. Arabamız var mı yok. Hani bu tarz bir şey değil demek istediğim. Maddi açıdan değil. Tamamen manevi yani. Benim e, ruhumu karşılayabilecek mi? Bu yani. Ehline denk gelecek miyiz? Yani bu. Çünkü hani benim de zorluklar çektiğim anlar çok fazla oldu. Ama e, her şey aşk içindi yani. O yüzden hani e, sırf bir şeylerden zorlandığınız yahut da kurtulmak için evlenmeyin. Sadece sevdiğiniz için, gerçekten çok güvendiğiniz için. Allah öyle insanlar karşınıza çıkarsın. Bazen hani kötü deneyimler de yaşıyoruz ama bunların hepsi zaten gelecekte yaşadığımız şeylerin bir e, provası aslında. Bir daha yaşayıp yaşamamanızla ilgili. Bir kez yaptığınız hata, ikinci yaptığınız artık ne oluyordu aşkım? İkinci yaptığınız sizin suçunuz olur. O yüzden e, emi Aynen.
Yani ilk yaptığınız hata ikinci yaptığınız sizin suçunuz.
Emeğinizi ona göre insanlara verin. Aynı şey arkadaşlıklar için de geçerli aslında. Buna e, aşk ilişkisi de dahil, aslında insanlık ilişkisi de dahil arkadaşlık ilişkileri. Yani aynı şekilde arkadaşlarınızı da iki üç ay içerisinde tanıyabilirsiniz. Ve onlarla ne kadar yola, hani mesela bir şeyden bahsedersiniz. İyi ya da kötü kendinizi savunduğunuz anlar gelir. Bunun hepsi aynı yani. Anne baba ilişkileri de aynı şekilde geçerli benim için. Bütün insanlık ilişkileri yani. Verilen bir şey değildir. Güven kazanılan bir şeydir arkadaşlar. Size güveninizi kazandıysa zaten bunu bir hafta içinde bile kazanabilir. Bir şey yapar. Sizin zor anınızda size destek olur. Ve bence hani herkes diyor ki nasıl zorlanmadınız mı, zorlandınız mı, neler yaşadınız. Küs olduğumuzda gerçekten çok zor oluyor ama hiçbir zaman küs uyumadık. Bu bir. Çünkü e, ve hiçbir zaman ayrılmadık. Bu da çok soruluyordu. Bir kez biten bir şey bitmiştir.
Aynen.
Yani bir daha toparlamanın bir manası yok.
Aynen.
Ya hep ya hiç kafasındayım ben.
Ya toparlananlar oluyor illaki ama yani bizim için öyle büyük ihtimalle.
Bizim için öyle değil. Yani benim kafamda o değildi. Semih'in de aynı şekilde.
Yani Benim için bitseydi biterdi yani. Ben bir daha toparlamak falan istemezdim. Yani şu an geçerli değil bu ama hani insan uzaktan mesafe konuşan konuştuğu bir insanla bir defa bitince sürekli bitmeye başlıyor artık hani.
Çünkü ne kadar güvenebilir?
Her iki ayda üç ayda bir bitmeye başlıyordur büyük ihtimalle, arkadaşlarımdan görüyordum. Kimse uzak mesafeyi istemiyor. Niye? Sürekli buluşup gezmek istiyor. Ben de zaten o kafada bir insan değilim. Hani buluşup sürekli gezeceğim bir insan olsaydı da büyük ihtimalle şey olurdu hani. E, konuşmaya çekinirdim, görüşmeye çekinirdim. Çünkü bunun e, şeyi içerisinde olurdum yani. Adı neydi?
Dini rahatsızlık, vicdan şey.
Evet, dini bir vicdani bir rahatsızlığı içerisinde olurdum sürekli. Ki uzaktan mesafedeyken bile öyleydik. İkimiz de öyleydik yani, sadece ben değil.
Aynen.
Ee, yani yakın mesafede bu daha fazla olurdu. Konuşmaya çekinirdim yani yüzde yüz. Eminim kendimden. Hı.
<laughs> Çok dertli anlattım. Neyse.
Aha ne çektik biz ya.
Ve ya mesela eskiden ben Semih'in <laughs> fotoğrafını mesela eski insanlarda gibi böyle vesikalığımı ama vesikalığını cüzdanıma falan koyuyordum.
O kötü. Mektup yollamıştım.
Öyle konuşuyorduk biz yani. Hani bu da me, e, bu da mümkün. Şu an e, milenyum çağında bu da mümkün yani. Yapan yapmak isteyen yapıyor.
Şey güzel olmuştu ama mektup falan. Yani böyle eski zaman filmlerindeki gibi biraz romantizm yaşayalım diye mektup yolladım olmuştu.
<laughs> Şimdi Aksaray'da yaşıyoruz işte. Ben burada kendime bir tane e, odama atölye kurdum. E, atölyede kendi işlerimi yürütmeye başladım. Semih de Allah'a şükürler olsun ki atandı. E, bu şekilde bir hayatımız var.
Aynen, güzel yani.
E, bundan sonraki videolarda da işte nerelere gittik, nereleri gezdik, onlarla ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. Sonra e, mum yapımı ile ilgili birkaç tane video yapmak istiyorum. Çünkü bunu da isteyen insanlar vardı. Ve atölyemdeki anlar, sonra e, seramik dersine yazıldım, resim dersine yazıldım. Resim zaten yapıyordum. Şu arkadaki tane tabloyu ben yapmıştım. Onları biraz geliştirmek istiyorum. Onlarla alakalı videolar çekmek istiyorum. Böyle güzel bir YouTube kanalı yapmak istedik. Uzak mesafe ilişkisinde sorunlar yaşadığınızda nasıl üstesinden geldiniz demiş. Ya şöyle dediğim gibi küs uyumamaya çalışıyorduk. Aşkım uyan.
Hı.
Uyan.
Mantıklı davranmaya çalışın arkadaşlar.
Aynen.
Sorunlar yaşıyorsanız daha fazla sorun oluşturmayın.
Mantıklı.
Sorunların çözümüne odaklanın. O sorunun derinden ayrıntısına girmeyin. Bu kadar basit yani ya.
Ha bir de arkadaşlar bir şey daha var. Normalde e, Semih'in de hani mesela ben çarşaflıyım. Bazı insanlar görünce şey diyor işte, aa böyle hippi çocukla falan birlikte olmuş. Ben Semih'le ilk konuştuğumuzda teheccüden falan bahsediyordu Semih yani. O kadar bilgisi vardı. Ve normalde Semih'in ailesi Semih'e hiçbir şekilde baskı yapmıyor. Yahut da hani baskıyla büyümemiş bir çocuk. Kendi kendine e, kendini dini açıdan geliştirmiş bir insan. Annesi kapalı ama hani birlikte oturup gel oğlum şu kursa git yahut da gel oğlum şu sohbeti dinleyelim falan dedikleri bir olay yok evlerinde. O yüzden kararlarına saygı duyulan bir evde büyümüş. <laughs> Böyle deyince çok kötü oldu.
Sanki senin kararlarına hiç saygı duyulmamış.
Ama ama şu
Zincire bağlamışlar. Gel lan buraya.
Hayır öyle değil. Hani sen, sen bu konuda hiç yönlendirilmemişsin. Tamamen kendi kendine yapmışsın. Yani o bu kafadaydı zaten. Hani bu kafada denk olmazsanız yani dünya görünüşün, görüşünüzün de dini görüşünüzün de aynı olması lazım bence ki hani ilerleyen dönemde uyum sağlayabilirsiniz gibi geliyor bana. Herkes için farklı tabii ki de başka kültürlerden insanlar birbirleriyle yine anlaşıp yine mutlu olabilirler elbette. Mesela Semih'in arkadaşları var üniversiteden. Onlar mesela, onlar da aynı o, o şekilde çocuklar ama mesela her hafta sohbet şeyi yapıyorlar. E, görüntülü konuşma yapıyorlar. Her hafta birisi, aynen dört kişi, her hafta birisi mesela vaizlik yapıyor.
Hmm. Toplam dört kişiyiz işte.
E, konu buluyorlar, konu anlatıyorlar. Dini bir içerik, hani konuyu belirliyorlar. Bir konu üzerinden her hafta birisi anlatıyor mesela.
Anlatacak kişi konuyu kendi belirliyor.
Ve aynen
Ve konuşuyoruz öylece. Ve bu da hani illa dini bir mesele olacak diye bir şey de yok. İşte bilimden, sanattan, ahlaktan her ne olursa ki aslında dini mesele olmasına gerek yok deyince sanki bu dini mesele bilimi ele almıyormuş gibi konuşuyoruz ama o da farklı bir şey oluyor işte.
ahlaki şeyler de olabilir.
O da aslında bize dayatılan şeylerden, dogmalardan kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Hani din bilim çelişir falan gibisinden. Aslında din bilimi de içine alıyor, her şeyi içine alıyor. Hani sadece dini değil derken aslında bütün her şeyi yok etmiş oluyoruz. Evet, dini konular <laughs> konuşuyoruz sadece. Çünkü dini konular hepsini kapsıyor aslında.
Yani o
yirmi dört saatimizi kapsıyor.
öyle işte. Yani o yüzden bu tarz bir yaşama sahip olup kendini geliştiren erkekler de var kızlar. Ona göre seçimlerinize, yani Allah da önünüze hayırlı insanlar çıkarsa ona göre seçimlerinizi yapmanızı öneririm. Şimdi sorulardan devam edelim. Arkadaşlar birisi de yazmış ki ihtiyacım olup ona ulaşamamak beni endişeye sokuyor demiş. Arkadaşlar şu an Allah Teala Hazretleri korusun ama herkesin e, ne olacağı belli değil yani bu kader bu. Hani mesela biz de birbirimize karşı acaba birlikte olacağız mıyız, olacak, olamayacak mıyız diye düşünüyorduk. E, yani buna tamamen wow biz eminiz Allah bize bunu yazmış falan filan kafasına girmiyorduk. Sadece hani düşünüp tevekkül edip Allah'a bırakmaktı bizdeki yani. Ben mesela şu an size şunu söyle, içinizi şu şekilde rahatlatamam gibi geliyor. Hani biz şunu yaptık, içimiz rahatladı. Yani böyle bir şey yok aslında. Biz de birbirimize nasip miyiz, birbirimize ne olacak, birbirimizin başına bir şey gelecek mi? Sürekli bundan korkuyorduk. Bunlar aslında bir vesvese. Yani nasibinizde varsa zaten yaşayacaksınız, yoksa yaşamayacaksınız. Aslında kafanızda bunu bitirdiğiniz an, bu vesveseyi susturduğunuz an bitiyor.
İhtiyacımız olup ona ulaşamamak dediğinden şey mi? Hani başıma kötü bir şey gelecek ama onun yanında olamayacağım işte o bana ulaşamayacak gibisinden.
Ya hani mesela şeyde de ben de mesela birçok zorluk yaşamıştım.
Bir defa şey olmuştu, sen mesela eve girerken anahtarı almıştın, içeri girip kapıyı örtmüştün ama mesela hmm, sonra birisi kapısını yumruklamış mesela İstanbul'da.
Mesela kapımı yumruklamışlardı. Biz çok biz çok merkezi bir yerde oturuyorduk ve
Lan ben de o sırada Kıbrıs'tan Adana'ya dönüyorum. Yani Mersin'e dönüyorum. Gemideyim. Gemiden ne şebeke çekiyor ne hat çekiyor. Bunu yazdı.
Hat gitti. Zaten birine Wi-Fi'sine bağlıyım ben orada. Kıbrıs'ta yaşayanlar, öğrenciler daha iyi bilir. O sırada Wi-Fi'ler falan çekmiyor. Hat çekmiyor. Hiçbir şekilde arayamıyorsun zaten. Arasam bile yani şey yapmaz. Aramaz. Niye?
Ulaşım.
Çünkü e, benim e-mail orada şey süresi bitti.
Yani yurt...
Hani böyle bir anda kapımı vuruyorlar dedi. Hat gitti. Lan dedim ne yapacağım? Bekliyorum telefonun başında bir yere Wi-Fi'ye bağlandım işte orada mısın falan yazıyorum.
E, Allah aşkına olsun bir şey olmadı yani.
Aynen bir şey de olmadı yani çok şükür ama
Ama korkunçtu tabii ki de. Yani buna benzer korkunç anlar <laughs> yaşandı yani.
evet.
Yahut da mesela şöyle bir şey oluyor. Uzak mesafe ilişkisinin yahut da e, bu tarz bir şeyi uzatmanın şöyle bir zorlukları var. Hayatta her şeyi <clears throat> birisine alıştıktan sonra, bir insana yaslanmaya alıştıktan sonra, yani psikolojik olarak en azından, manevi olarak yaslandıktan sonra maddi olaraktan da yaslanmak istiyorsun ama bu parayla ilgisi yok. Mesela nasıl maddiden kastım? Ben mesela Eminönü'ne gidiyordum. E, toptancılara falan. Ya benim bir kez mesela takipçim görmüştü. Benim mesela e, benim iki katım poşetleri böyle büyük simsiyah çöp poşetleri var ya, onun böyle tutma saplı oluyor. O poşetleri mesela Eminönü'nden iki do- poşet dolusu evime taşımaya çalışıyordum ve iki saat yol gidiyordum yani. Ve tek başıma yapıyordum bunları. Bazen hani ay hiçbir arkadaşım bu konuda bana destek olmuyordu. Yahut da isteyemiyordum da.
Emek vermek gerekiyor yani.
Hani ya da ailemden de birisi bana destek olmadı bu konuda. Ne maddi ne manevi olarak. O yüzden her şeyi tek başıma yaptığım için bazen çok yorulduğum ve böyle sıkıldığım anlar oluyordu ama e, bazı şeyler işte uzak mesafede de <clears throat> bazı insanları görüyorum zorlandıklarına birbirlerinden ayrılıyorlar. Benim hayatımda şu geçerliydi. Zorlandığım bir şey beni o olaya daha çok bağlıyor. Bazı insanları zorluklar ayırıyor, bazı insanları birleştiriyor aslında. Hani bizi birleştirdi açıkçası. Bazılarını da ay- ayırabilir. Herkesin kendi karakteri çünkü. Hani ona lafım yok tabii ki de. Ay, umarım Arapça çevirisi vardır. Çünkü Türkçe akıcı bilmiyorum yazmış birisi de.
Evet.
Arap takipçilerimiz de var bu arada. Ee, Arapça çeviri maalesef yok. Zeynep senin arkadaşım Arapça dili edebiyatı okuyor.
Arapça tercümanlığı da.
O bitirsin, tercümanlık da yapacak. O bitirsin, ona şey yapacağım. Yaptırırım videoları. Okuduğun medresedeki insanlar böyle olmana bir şey demiyorlar mı? Şöyle, okuduğum medresedeki insanlar e, ahlaken e, benim ahlakımdan çok daha farklı oldukları için ben e, İslam ahlakını e, sadece kapanmak olaraktan olarak görmüyorum. Benim mesela açık takipçilerim de var. Ben onlara yönelik de konuşurum. Diğer insanlara yönelik de konuşurum. Ben bir tane ayet vardı. Bu yalan olmasın. Eğer biliyorsunuz yorumlarda yazarsınız. Peygamber Efendimiz için şöyle söylenilmiş. Eğer tatlı dilli olmasaydı çevresinde bir kişi bile olmazdı. Ben genel olarak da tatlı dilli bir insanım ve anlayışlı bir insanım ve empatik bir insanım. Kurstaki insanlar empatik değilse yahut da başkalarının hayatına karışmak istiyorlarsa bu açıkçası benim pek umurumda değil.
Ee, kendi, herkesin kendi hayatı aslında. Kendi seçimleri, kendi yaşantıları. Sonuçta sadece kapandığımız için ya da çok fazla hani e, bu tarz bir şeyden kaçındığımız için cennete gireceğiz diye bir şık yok. Ee, hani bu namaz da dahil, ahlak da dahil, terbiye dahil, dedikodu da dahil, hani ahlaki şeyler de çok fazla dahil olduğu için herkesin kendi günahına odaklanması taraftarıyım. Tabii ki de bir insanı uyarabilirsiniz yahut da hani onun iyiliğini düşünüyorsanız. Ama mesela ben yorumlarda alenen yazılan yorumların e, hani mesela açık bir şekilde yazılan yorumların hiçbir şekilde Allah rızası için yazıldığını düşünmem arkadaşlar. Çünkü zaten e, tebliğin tebliğin gizlisi makbul bu, bu tarz bir şeyde.
Yani birini uyarırsa aynen.
Sen onu bana birçok kişi bu şekilde yazdığında ben ona Allah razı olsun diyorum. Yani sen sorumluluğunu yerine getirdin. Ben bunu yine anlarım. Empati sahibiyim dediğim gibi. Ama mesela saldırgan bir şekilde yazan insanın hiçbir şekilde İslam ahlakında olduğunu düşünmüyorum. Neden hep siyah giyiniyorsun, sana yakışıyor ama merak ediyorum demiş birisi de. Neden hep siyah giyiyorum?
Yani
Çünkü çarşafı şerif genelde siyah oluyor arkadaşlar ve ben bazen üzerine kaban giydiğim zamanlar da oluyor. Arkadaşlar bu arada bu tarz şeyleri giymenin hani ben yanlış olduğunu düşünenler ya da giymek istemeyen insanlar da var. Onlar da anlıyorum tabii ki de ama rüzgar bir insanın tenine vurduğu an direkt çarşaf yapışıyor ve kaban gibi bir şey giydiğinizde asla üzerinize yapışmaz. Mesela bacaklarınız belli olmaz. Çarşafta direkt hani kışın bilenler bilir. Yapışıyor. Direkt yapışır yani. Hani bütün vücut hatlarınız gözükür. Ee, ama kaban gibi uzun bir şey giydiğinizde o onu set çektiği için dümdüz bir şekilde en azından yapışıyor ve hiçbir hat belli olmuyor. Bence birazcık burada niyet de önemli. Neyi giymek istediğin değil, nasıl giydiğin önemli.
neden giydiğini.
Neden giydiğin önemli yani. Ben bu konu hakkında bu şekilde düşünüyorum. Güven konusunda aileniz ilişkiye karışıyorsa ne yapmak gerekir diyor. Şöyle arkadaşlar, şimdi ben bu konu hakkında size hiçbir şey söyleyemem. Çünkü aileleriniz hakkında bir bilgim yok ya da sizin hakkınızda bir bilgim yok. Şimdi mesela siz aynen karşı taraf hakkında bir bilgim.
Karşı taraf hakkında bir bilgimiz yok.
Bu aslında çok göreceli bir şey. Yani bu aslında tartışmaya kapalı bir konu. O yüzden bunun hakkında yorum yapamam maalesef.
Güven hakkında endişe ediyorsan güvenmiyorsundur zaten.
Ya ailen, ailen endişe ediyorsa
Ailen endişe ediyorsa aileni susturamıyorsan da bir şey diyemeyiz ona.
aynen bir şey diyemeyiz.
Aile yani.
Aynen aile.
Ben niye şu camilere odaklandım ya? Ama çok güzel görünmüyor mu buradan? Minareler.
Yani arkadaşlar hayatımız bundan ibaret. Bundan sonraki videolarda inşallah daha çok görüşmek üzere diyorum sizlere. Şimdilik burada videomuzu kapatıyoruz. Bir dahaki videomuzda da başka merak ettiğiniz şeyler olsa yine ben arada soru cevaplarınızı karşılarım. Soru cevaplarınızı cevaplarım. Bu şekilde.
Evet, söylemek istediklerimiz bu kadardı.
Biz buyuz yani.
Bu kadar yani, biz böyle basit insanlarız arkadaşlar.
Böyle. Bu şekilde yaşıyoruz.
Gözünüze.
Halktan insanlarız.
Biz de halktanız. Biz de çileler çektik.
<laughs> Bugünlere geldik.
<laughs> Biz de garibanız be kardeş.
<laughs> Öyle işte arkadaşlar. Adanalı kocam yine şovunu yaptı. E, kapatıyoruz. Bye bye.